Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün o kadar yoğun bir gün ki anlatamam size. Ev aldı başını gidiyor. Annemler vardı. Bizde bir haftadır onlar kalıyorlardı. Her yer her yerde dağıldık. <laughs> Bir sürü çamaşırlarım var. Şimdi çamaşırım bitti. Onları çıkarmaya gideceğim. Çamaşırları sermem lazım. Çamaşırlar serdikten sonra da tabii ki de dip bucak temizlememiz lazım. Yani öyle robot süpürgeyle falan olacak gibi değil. Olmaz. Büyük süpürgeyi çıkaracağım. Her yeri süpüreceğim, sileceğim, toz alacağım. Banyoların yıkanması lazım. Mutfak almış başını gidiyor zaten. Ya bilmiyorum, çok fazla işim var ama hani hepsini aynı gün içinde yetiştirebilir miyim? Biraz şüpheli bir durum. <laughs> Ne diyeyim, o zaman bana kolay gelsin. Gideyim ben çamaşırları çıkartayım. Sonra da hızlı bir şekilde evi toplayayım. Evi topladıktan sonra da hemen evi süpürmeye başlayayım. Zaten saat öğlen oldu. Kalk kahvaltı yap falan derken ev gerçekten acayip bir dağınık yani. Size sadece şu kısmı göstereyim. Şurada bile bir sürü yerleşecek eşyalar duruyor. Maalesef. Size iyi seyirler, bana da kolay gelsin. Görüşürüz.
Çamaşırları serdim, bitirdim. Şimdi de evi toplayacağım hızlı bir şekilde. Hemen hazır Beren'in odasındayken önce burayı bir toplayayım. Sonra da diğer odaları toplamaya başlarım.
Çocuk odasında topladım, bitirdim. Şimdi de hemen mutfağa geçeyim. Mutfağı toplayayım hızlı bir şekilde.
Ben şimdi kısa programda bir çamaşır daha attım. O da yıkandı bitti. Sessiz konuşuyorum. Beren uyuyor. Onları da hemen makineden çıkartayım. Biraz sonra onları da sererim. Sonra oturma odasını toplayacağım. Ve kendime yemek için bir şeyler hazırlamam lazım. Acıktım. Saat 3.30 oldu çünkü. Hemen bunları da çıkartayım. Hava da zaten kapalı, böyle yağmur yağdı yağacak. Bunları da içeriye asarım olmazsa. Ki büyük ihtimal bugün evi süpüremeyecek gibiyim. Bugünlük yine robota temizleteceğim. Birkaç gün sonra evi süpürmeyi düşünüyorum. Çünkü saat çok geç oldu. Evet, hemen bunları da götüreyim bir an önce. İçeriye asayım, kurumaya başlasınlar.
Oturma odasında topladım. Burayı da bitirdim. Şimdi salona geçeyim. Salonda çok fazla bir şey yok ama toplanacak. <laughs> Şu her yerde gezip duruyor yani. Onu kaldırmam lazım. Hemen burayı da toplayayım ve yoruldum. Salonu da topladım. Toparladım, bitirdim. Şimdi bilgisayarı kaldırıyordum, kaldırmadım. Çünkü bazı videolarda telif yemişim. Onları hemen düzeltmem lazım. Gideyim önce bir mutfağa. Abi size bunları gösterecektim. Unuttum. Önce bunları göstereyim size. Evet, şimdi bunları da göstereyim. Sonra yine devam ederiz. Geçen gün sinemaya gittiğimizde mağazanın önünden geçerken bir tane bot beğendim. Yani beğendim derken hani dedim ki şeyden vitrine koymuşlar, güzel duruyordu böyle. Aa dedim eşime, ne kadar güzelmiş dedim. Güzel görünüyor. Hadi girelim dedi, alalım. Dedim hani çok şey değil. Hani <laughs> almak zorunda değiliz, ihtiyacım falan olduğu için değil, sadece güzelmiş dedim. Gel girelim bakalım dedi. İyi dedim, çok ısrar ettim madem girelim. <laughs> Oradan aldığımı göstereyim size. Yani eşimle beraber çok beğendik. Bu eşiminki. Pardon. Onu sonra göstereyim. Önce kendi aldığımı göstereyim.
Daha giymek kısmet olmadı. Şöyle bir bot aldım kendime. Haki yeşil. Güzel bir rengi var. Beğendim. Ayağıma da giyeyim. Ayağımda da görün. Yani böyle. Güzel, ben beğendim. Hoşuma gitti. Eşim de beğenince bunu da alalım. Böyle bir bot aldım kendime. Zaten şimdi kış bitti. Muhtemelen Allah kısmet ederse, nasip ederse işte anca seneye hazır. <laughs> Bunu aldım ben kendime. Çok rahat. Bir tane de eşim aldık. Eşime iki tane aldık. Ama bir tanesi sipariş üzerine gelecek. Daha gelmedi. Onun da modelini beğendik. Şimdi şöyle göstereyim size yakından. Onun ayakkabısı da böyle lacivert bir detayı var şurada. Güzel, değişik, farklı olsun dedik bu sefer. Eşimin zaten bir ayakkabı takıntısı vardır. <laughs> Eşimin ayakkabıları daha fazladır diyebilirim. Güzel. Diğeri de onu da lacivert aldık eşime. Evet, lacivert aldık. O da geldiği zaman unutmazsam yine onu da size gösterebilirim. Bunları da hemen kaldırayım. Çok acıktım. Çamaşırlara baktım gittim. Bir kısmı kurumuş. O kuruyanları topladım. Hemen yerine yeni yıkananları serdim. Muhtemelen bugün evi gerçekten evet süpürecek halim kalmadı. Süpüremeyeceğim, yetişmeyecek. Akşam oldu zaten. Robot süpürgeyi çalıştırırım. Belki Beren uyandıktan sonra çalıştırırım. Süpürür, bilgisayarda biraz işim var. Onu hallederim. Bir de bir şeyler yemem lazım. Atıştırmam lazım. Acıktım. Yoruldum. Bulaşıklar vardı. Onlar da yıkandı. Bitti. Bulaşıkları da yerleştirmem lazım. Ama dediğim gibi önce hemen kendime bir şeyler hazırlayayım ve bilgisayarın başına geçeyim. İşlerimi halledeyim.
All I would do is adore you all of the time. I'd like to. I'd like to. I'd like to love you every day. I'd like to love you, love you. I'd like to love you, love you. If I may, if I may.
I'd like to love you, love you. I'd like to love you, love you. I'd like to love you night and day, if I may, may, may. I'd like to. I'd like to love you every day. I'd like to love you, love you. I'd like to love you, love you. If I may, if I may. I'd like to love you, love you. I'd like to love you, love you. I'd like to love you night and day, if I may, may, may.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik diyelim. Çünkü daha da devam edersem çok uzayacak. Bu sefer sıkılırsınız. Ben uyandıktan sonra tuvaleti, banyoyu yıkamam lazım, yemek yapmam lazım. Gördüğünüz bulaşıkları yerleştirmem lazım. Bilgisayardaki işlerimi halledeceğim. Bir şeyler atıştıracağım. Üzerine de belki zamanım kalırsa bir kahve içerim. Yarın temizliğimi de yaparım. Onu da çekerim. Bir sonraki vlogda da onu size inşallah Allah'tan bir mani olmazsa izleyebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Do is adore you all of the time.
Hoşçakalın.
I'd like to.